Hepinize merhabalar arkadaşlar. Oyun Kolik kanalından ben Hüseyin. Bugün sizlerle beraber Galatasaray kariyerinin 19. bölümüyle karşınızdayım. Bugün Göztepe Galatasaray mücadelesini yapacağız, oynayacağız. 18. bölümde bildiğiniz gibi derbi oynamıştık. Derbide 3-2 galip gelmiştik. Bugünkü videomuzda da Göztepe ile deplasmandan oynayacağız. Şuradan Singo'muzu bir alalım artık. Bildiğiniz gibi kırmızı kart cezalısıydı Filipir Singo. Nerede? Trendyol Süper Lig Galatasaray. Şöyle Singo'muz, Singo, Singo, Singo. Nerede lan Singo? Singo! Neredesin oğlum? Singo nerede lan? Allah Allah. Singo'yu buraya mı koyduk biz? Allah Allah. Singo'yu benim gözüm mü görmüyor? Eren Elmalı'dan buraya aldıydık biz Singo'yu. Allah Allah. Görebiliyorsanız vallahi yoruma yazın arkadaşlar. Ben göremedim Singo'yu. Neyse. Neyse bu bölümlükte Eren Elmalı ile oynayalım bakalım. En iyi oyuncu diyelim. Sizlerden süper bir like patlaması bekliyorum. Yorum yazmayı da unutmayın. Yorumlarınız bol bol önemli. Abone değilseniz de abone olmayı da unutmazsanız çok ama çok sevinirim. Sizler için buradayız. Sizler için çalışıyoruz. Sizler için videolar, içerikler üretiyoruz. Sizler olmasanız bizler olamayız. Bizler olamazsanız öyle bir kavram. Hadi bakalım. Göztepe Galatasaray. 3 puanın sahibi olmak için, 2'de 2 yapmak için. Haydi Galatasaray. Gabriel Sara. Verdi Victor Osimhen. Dakika bir gol bir. Top direkten döndü. Dakika 1'de de top direkten dönmez ya. Vallahi dönmez ya. Direkt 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 her videoda direkt ya. Artık direkt sayar koyacağım videolara ya. Kaç tane direkt vurduğumuzu saysın diye ya. Eren Elmalı gördüler o Sané'yi, geçmedi Sané'ye. Osimhen basar, Osimhen alır. Apo alır. Apo aldın onu, alamadın. Ama dikkat. Juan, Juan, Juan verdi pasını. Döndürme. Janderson. Arda Kurultan. Aman dikkat. İlkay alın topu.
Bizim ilk şutumuz direkten döner, adamların ilk şutu gol olur. Hoş geldiniz PES Mobile Galatasaray kariyerine. Hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Ya bu nedir ya? Bu ne arkadaş ya? Her bölüm, her video aynı başlangıç olmak zorunda mı ya? 1-0 mağlup durumdayız. 1-0 galip durumdayız diyelim bir kere de ya. Yok, illa biz çevireceğiz maç. Yok. Abdülkerim Bardakçı, Leroy Sané, Lemina, Osimhen'e gelmeden müdahale. Geçse şaşarız Osimhen'e zaten. Osimhen haydi at şunu. Kaleci son anda. Son anda. Dün akşam da A milli takımımızı tebrik ederim. Allah İspanya'ya karşı İspanya'yı diz çöktürdük. 2-2 belki de galip gelecektik. Olmadı. Sané indirdi. Osimhen ve gol. Victor Osimhen 1-1. Dediğim gibi helal olsun A milli takımımıza. Videosunu da çekmiştik İspanya Türkiye diye. 6-3 mine mağlup olmuştuk. PES Mobile'in skor tahminiydi ama gruplarda hiç gol yemeyen İspanya'ya deplasmanda 2 gol attık. Ve 2-2 berabere kaldık. Az daha da yeniyorduk. Ama olsun. Playoff'lar bizim için önemli olan şey playoff bildiğiniz üzere. O yüzden playoff'lara sakladık kendimizi. O kupa gelecek kardeşim, o Dünya Kupası'na gideceğiz biz. Benim skor tahminimde 3-0 mağlup oluruz dediydim ben, hatırlayacaksınız. 2-2 berabere kaldık, helal olsun. Yapma! Biz burada bıdı bıdı edeceğiz derken adamlar gol atacak ya. Leroy Sané. Osimhen'e doğru. Onların topu da direkten döndü. Görmedim sanmayın. Osimhen. İçeriye Barış Alper. Gelmedi, müdahale geldi. Barış Alper'e gelmedi. Gelse gol. Gelse gol. Janderson. Janderson. Al o topu. Al o topu. Arda. Janderson. Ne Janderson'muş arkadaş ya. 2 saat bir topu alamadınız ya. Gabriel Sara. Sana. Lemina. Lemina. Osimhen'e. Osimhen'e. Son anda. Son anda müdahale. Janderson. Al o topu. Lan Messi mi bu adam? Ne biçim bir Janderson kimdir ya? Necidir ya? Arda. Arda. Jakobs karşısında. Arda indi çizgiye. Arda açtı ortayı. Out. Efkan Bekiroğlu'nun kafası out'a gitti top.
Barış Alper Yılmaz indirdi topu. İsmail Jakobs. Oyunu bir güzel açtı İsmail Jakobs. İlkay Gündoğan. İlkay. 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 Çek şutunu İlkay. Yalayıp gidiyor. Yalayıp gidiyor İlkay Gündoğan. Çok güzel bir futbol. Bu futbola 3 puan yakışır. Bu futbola 3 puan yakışır artık. Haydi Galatasaray, haydi Cimbom bom. Haydi Cimbom bom. Eren Elmalı. Mario Lemina. Lemina aradan Leroy Sané'yi düşündü. Geçmedi Leroy Sané'ye. Haydi çocuklar, haydi baskı, pres. Sonuç gol getirsin. Çok güzel. Hataya zorladık orada Göztepe'yi. Barış, Barış sıyrılamadı Barış Alper. Abdülkerim indirdi. Osimhen. Ya arkadaş bir top da geçsin artık ya. Bir top da geçsin artık ya. Hadi oğlum alın o topu. Verdi Leroy Sané. Leroy Sané gidiyor. Leroy Sané. Leroy Sané. Leroy Sané. Hay senin gibi mesajım ben gelecek yeri buldu. Sara. Sara verdi. Barış ve gol. Barış Alper Yılmaz. Bu takım Yılmaz ulan. 2-1. 2-1 Göztepe deplasmanda 1-0'dan geri dönüyor Galatasaray. 59. dakika. Göztepe 1, Galatasaray 2, Barış Alper Yılmaz golün adı. Hadi bakalım. Heilton başlattı Göztepe mücadeleyi. Taha. Arda. Arda. Arda verdi topu Efkan Bekiroğlu. Arda tekrardan Verkaç başarılı mı? Orada Davinson var. Orada Davinson var. Dur dedi, nereye gidiyorsun dedi Efkan Bekiroğlu'na. Dur dedi, nereye gidiyorsun dedi. Arda Kurtulan verdi. Efkan Bekiroğlu. İsmail Jakobs girdi araya, uzaklaştırdı topu. Osimhen indirirse bir şeyler olabilir. Osimhen indirdi. Verdiler Leroy Sané'ye, geçmedi. Geçse gol. Lemina aldı, tekrardan verdi Leroy Sané. Leroy Sané, Leroy Sané, Leroy Sané, Leroy Sané verdi. Osimhen. Puy, Barış, puy. Sizin kalıbınıza puy. Boş kale. Üfleseniz yetecek gole. Ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorsunuz arkadaş ya? Jakobs kay bir şeyler yap. Yapma bomboş. Bomboş. Arda. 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 Aman aman Uğurcan. Uğurcan. Son anlar. Vallahi billahi yiyorduk. Yiyorduk golü. Kay orada bir şey yap artık. Al o topu. Güzel. Güzel kaydık aldık topu. Abdülkerim kırmızı kart. Kırmızı kart. İnanılır gibi değil. 10 kişi kalıyor Galatasaray Göztepe deplasmanında. Abdülkerim Bardakçı. İşte pozisyon. Ya hoca ya. Ya %100'lük gol pozisyonu değil, bir şey değil. Erdem oradan geçse gol mü atacak ya? Arkadaş 75 dakika ya 75'te 10 kişi kalmak. Şöyle yapacağız. Sarayı çıkarıp şu şekilde defansa destek yapacağız. Mecburen. Yunus gir. Ondan sonra gel gir sen de. Berkan. Lemina'nın yerine gir ama şu şekilde gireceksin. Kime alak arkadaş? Alacak kimse de yok. Icardi'yi almayacağım şu anlık. Abdülkerim'i öbür tarafa attık. Onun yerine Kaan Ayhan aldık. Sarayı çıkardık. 10 kişi Galatasaray Göztepe deplasmanından. Aman dikkat. Out. Bakalım nasıl idare edeceğiz 10 kişi Göztepe deplasmanında. Allah'tan iyi vuramadılar. Haydi Galatasaray, haydi cimbom bom. Şöyle takımı defansa da çekelim. Kaan Ayhan'a çok iş düşüyor. Uğurcan'a çok iş düşüyor buradan. Aman dikkat, aman dikkat, aman dikkat. Uğurcan. Uğurcan. Roland Sallai. Basın alın o topu. İlkay. Yunus. Osimhen. Roland Sallai. Veremedik pası. Osimhen. Roland Sallai. Veremedik pası.
İlkay. İlkay veremedi, kaybetti topu. Aman dikkat edelim çocuklar son saniyelerde. Son saniyelerde hayır. Berkan Kutlu. İsmail Jakobs döndü Uğurcan. Uğurcan uzun vurdu topa. Uğurcan indirdi. Osimhen indiremedi. 90+3 ışıklı tabelada artık son dakikalar Göztepe'den İlkay. İlkay. İlkay öldür o topu İlkay. İlkay döndü geriye derken bitti maç. Maç bitti. Galatasaray 3 puanın sahibi. Göztepe 1, Galatasaray 2 maç sonucu. Bravo çocuklar. Bravo Galatasaray. Helal olsun size Galatasaraylı oyuncular. Göztepe 1, Galatasaray 2 işte maçın sonucu. Çok güzel bir maç oynadık. <laughs> Gerçekten arkadaşlar. Hakkımızla, bileğimizle oynayarak aldık. 3 puan işte. Öbür sonuçlar Beşiktaş 2-0 yenmiş, Fenerbahçe yenilmiş, Trabzon yenmiş. İşte puan durumu da bu şekilde. Biz 30 puandayız. Fenerbahçe 41, Trabzon 42. Bir sonraki maçımız Gençler Birliği ile olacak. Gençler Birliği ile oynayacağız. Bir kişi eksik. Abdülkerim Bardakçı olmayacak. <laughs> Neyse arkadaşlar, sizleri çok çok seviyorum. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.